Selamlar. Bugünün konusu eşlik ve benzerlik. Çokgenler arasında biz bu eşliği ve benzerliği yakalayabiliyoruz. Çokgenler birbiriyle eş olabilir. Yani aynı çokgen iki farklı şekilde karşımıza çıkabilir. Ya da çokgenler benzer de olabilir. Aynı çokgenin daha büyüğü veya daha küçüğü, orantılar tabii ki değişmeyecek şekilde karşımıza çıkabilir. Eşlikle başlayalım. Eş iki çokgenin karşılıklı kenarlarının uzunlukları ve açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Eşliğin sembolünü de şurada gösterdik arkadaşlar. Normal bildiğimiz eşittir işaretinin üzerine dalgalı bir tane çizgi çiziyoruz. Burada iki tane üçgen görüyorsunuz. Bu üçgenler birbirine eştir diyeceğiz. Bunun için aralarına eşittir koydum. Üstüne de bir tane dalgalı çizgi eklediğim zaman bu iki üçgenin birbiriyle eş olduğunu anlamış olacağız. Peki bu eşliğe neye göre karar veriyoruz? Buradaki harf sıralamaları çok önemli. İlk olarak sol tarafta A harfini de söylediyse, yani A açısından bahsediyorsa, diğer tarafta da burada K açısından bahsediyorsa A ve K açılarının ölçüleri birbirine eşit olmalı. Aynı şekilde ikinci harfler B ve L, yani B açısıyla L açısının ölçüsü birbiriyle eşit olmalıdır. Bunları şekil üstünde göstermişiz zaten. Son olarak C açısıyla M açısının da ölçüsü tabii ki birbiriyle eşit olacaktır. Bunlara da dalgalı bir tane çizgi koyalım. Bunu yazalım bir de. A açısıyla dediğim gibi ilk açı olan K açısının ölçüsü birbirine eşittir. B açısıyla da ikinci olan L açısının ölçüsü eşittir. Ve son olarak C açısıyla da M açısının ölçüsü birbirine eşittir. Kenarları da neye göre karar veriyoruz? İşte burada ilk iki harfimiz AB. AB kenarı hangisidir? C'dir mesela burada. Şimdi burada da ilk iki tanesi KL. Demek ki bu K'lerin arasındaki L kenarıyla birbirine eşit olacak. C eşittir L dedim. Ya da BC arasındaki kenar A kenarı. Burada da LM arasındaki kenar K kenarı. Demek ki A ile de K kenarları birbirine eşit olacak. İşte kalan buradaki B ve M kenarları da birbirine eşit olmalıdır. Gelelim benzerliğe. Benzer iki çokgenin karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Yine açı ölçüleri birbirine eşit. Bu kez karşılıklı kenar uzunlukları birbiriyle orantılı olmalı. Yani uzunlukları aynı olduğu zaman zaten eş oluyorlardı. Bu kez birbiriyle orantılı olması benzer olması için yeterli. Sembolümüz buradaki şu dalgalı işaret işte. Yani eşittir işaretinin üstündeki işareti yalnız başına görüyorsak benzer olduğunu söylemeliyiz. Burada da ABC üçgeni ile KLM üçgeni benzerdir diyelim. Buna neye göre karar veriyoruz? A ve K açıları birbirine eşit. B ve L açıları da birbirine eşit. Bu nedenle kenarların uzunlukları birbirine eşit olmadığı için benzer olduğunu söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi açıların sıralaması önemli. A açısıyla K açısı ilk olarak A ve K yazıldığı için ölçüleri birbirine eşittir. Ya da işte burada ikinci sıradaki B ve L açılarının ölçüleri birbirine eşittir.
Son olarak C ve M açılarının ölçüleri de birbirine eşittir. Burada gelin ABC kenarlarını yerleştireyim. İşte KLM kenarlarını da yerleştireyim. Burada gelip de A kenarı eşittir K kenarına gibi bir şey söyleyemiyoruz. O eşlik için geçerliydi. Burada sadece A ve K'nin birbiriyle orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer kenarlar için de aynı durum geçerlidir. Konu kısmı bu kadar aslında. Birkaç tane soruyla bunu pekiştirmeye çalışalım. Bir kenarı KL olan bir üçgen çizilecektir. Bu çizimde hangi nokta köşe olarak kullanılırsa oluşan üçgen ABC üçgenine eş olur. Eş kısmını duyduğum anda şu ABC üçgeninin kenar uzunluklarını saymaya başlayacağım. AB'ye bakın 1, 2, 3, 4 birim. BC'ye bakın 3 birim. Burada hadi gelin Pisagor uygulayalım mesela. 4'ün karesi artı 3'ün karesi eşittir. Şuraya da x dersem x'in karesine x buradan 5 olarak gelecektir. Aslında bunu yapmama pek gerek yok ama yine de yapalım istedim. Şimdi burada KL'yi sayalım mı? 1, 2, 3, 4 birim. İşte buna dik olacak şekilde aşağı doğru ya da yukarı doğru 3 birimlik bir mesafe kat etmemiz lazım. Biz aşağı doğru ineceğiz şu an soru gereği. Aşağı doğru 3 birim indiğimde N noktasına ulaşıyorum. Ve işte bu K ve N noktalarını da birleştirdiğimiz zaman ABC üçgenine eş bir üçgen oluşturmuş oluyoruz. Demek ki N noktası eş olması için gerekli noktaymış. Yukarıdaki şekilde ABC üçgeni ile EFD üçgeni eşmiş. Aradaki sembolden, işaretten bunu anladım. FE'nin uzunluğunu soruyor soru bize. Şöyle diyelim, A'nın karşısındaki kenar x artı 4. Burada da ilk harf E harfi ya, E'nin karşısındaki kenar birbirine eşit olmalı. 2x eksi 1 dedik. Çünkü bunlar eş üçgenlerse eğer birebir her şeyleri aynı olmalı. X'i karşıya gönderelim. Eksi 1'i de bu tarafa gönderelim. 2x eksi x oldu burası. Karşı tarafta da 4 artı 1 oldu. Yani x uzunluğu 5'e eşitmiş. Ama soru bizden FE uzunluğunu istiyor. F noktası da şurası olmalı. İşte şu uzunluğu istiyor. FE'nin uzunluğunu bulmak istediğim için de D'nin karşısında olduğunu biliyorum ya bunun. Şu eşliği gösterdiği kısma gelin. D'yi sonda yazmıştı. ABC üçgeninde de en son yazdığı harf C olduğu için C'nin karşısındaki kenarla bu ikisi aynı uzunlukta olmalı. Yani 3x eksi 4'ün sonucunu bulduğumuzda sonuç gelecek zaten. 3 çarpı 5 eksi 4. 3 kere 5 15. 15'ten de 4'ü çıkardığımızda 11 olarak geliyor. Şekildeki üçgenler eşmiş. DC ve AE uzunluklarının toplamı isteniyor bizden. Eğer bu şekiller birbiriyle eşse şu kısa kenar 5 uzunluğunda ya, buradaki kısa kenar da 5 uzunluğunda olmalı.
Aynı şekilde uzun kenarı 12 olarak mı vermiş? Bu uzun kenarın tamamı, yani şu mesafe 12 olmalı. 12'den de 5'i çıkardığımızda 7 kaldığı için DC uzunluğunun 7 olduğunu bir kere söyledim. Bir de Pisagor'da özel bir üçgen vardı hatırlarsanız. Geçen videoda bahsetmiştik. Bu da 5, 12, 13 üçgeniydi. 5'i ve 12'yi yakaladığımız için AE uzunluğuna da 13'ü verebiliriz. Demek ki DC 7'ymiş, AE 13'müş. 7'yi ve 13'ü topladığımızda da sonuç 20 olarak geliyor. Şekilde verilen üçgen aşağıdaki üçgenlerden hangisine benzerdir? Açı ölçülerinin birebir aynı olması gerekiyor arkadaşlar. 75'i ve 20'yi vermiş ya, bunları bir toplayalım. Topladığımızda 95 geliyor. 180'den de 95'i çıkardığımızda elimize 85 kalıyor ya, işte şu açının 85 derece olduğunu söyledik. Yani benzer olan üçgenin açılarının üçü de 85, 75 ve 20 olmalı. Şu D şıkkına bakın, 20 ve 85 var. Kalan diğer açı da 75 olacağı için bu ikisi birbirine benzerdir. A, C ve E noktaları doğrusalmış. BD uzunluğunu istiyor soru bizden. Burada bir ters açı gördüm arkadaşlar. Şu iki açının ölçüsü birbirine eşittir. Dolayısıyla şu kalan diğer açılar var ya, bunların da ölçüleri birbirine eşit oluyor. Çünkü burada iki tane 90 dereceyi görüyorsunuz. Yani elimde benzer iki tane üçgen oluştu. İşte bu benzerliği kullanmaya çalışalım. Buradaki çizginin karşısı 12 santimetre. Diğer üçgende çizginin karşısı 18 santimetre. Burada bir orantı oluşturalım mı? Eşittir diyeyim. Geldim yine diğer ilk baktığım ABC üçgenine. Noktanın karşısı x artı 2. Yani x artı 2 bölü dedim. Burada noktanın karşısı olan 2x artı 1'e eşit olmalı. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapmam gerekiyor. Gelin bunları çarpalım ama çarpmadan önce şu sol tarafı sadeleştirelim mi? Çünkü her ikisi de 6'ya bölünüyor. Eşittir diyeyim 2 bölü 3'e. Şimdi işte burada içler dışlar çarpımını uygulayacağız. 3 çarpı x artı 2 eşit olmalı 2 çarpı 2x artı 1'e. 3'ü içeriye dağıtıyoruz. 3x artı 6 eşittir 2 kere 2x 4x'e, 2 kere 1 de 2'ye eşit. 3x'i karşıya yollarsak 4x eksi 3x olur. Eşittir dedim, burada 6 vardı. 2 de karşıya eksi 2 olarak gitti. Eksi 2 ile 6'nın toplamı 4. 4x'ten 3x çıkarsa x kaldı. Yani x'i 4 olarak bulduk. Soru bizden BD uzunluğunu istiyordu. BD uzunluğu da şuradan şuraya tamamen. Yani x artı 2 ile 2x artı 1'in toplamı ne yapar? 3x artı 3 yapar. İşte bunun cevabını istiyor. X yerine de 4 koyarsak 3 çarpı 4 artı 3'ten 12 artı 3 oluyor. Bu da 15 sonucunu getirmiş oluyor A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi üçgen şeklinde yapraklardan oluşan yandaki takvimin bir yaprağıdır? Burada açıları vermiş 59 ve 61 olarak. Gelin bunları bir toplayalım. 61 ile 59'u topladığımda 120 geliyor. Bunu da 180'den çıkarırsak eğer şu diğer açının 60 derece olduğunu söyledim. 60 derecenin karşısı 7 santimetre olmalı. Şıklara bakıyorum. A şıkkında böyle. Ama B şıkkında değil. Burada 61 derecenin karşısına 7'yi vermiş. B elendi. Şurada 60 derece burası 60'ın karşısına değil yine 61'in karşısına 7 santimetreyi vermiş. Bu da elendi. Aslında D şıkkı da elenmiş oluyor. Çünkü 60'ın karşısında değil. İşte bu nedenle A şıkkı elimizde kalan doğru seçenek oluyor. Şekildeki verilere göre DC uzunluğu kaç birimdir? Burada iki tane noktayla gösterilmiş açıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu A açısına da çizgi koyalım mı? Elimizde fark ettiyseniz iki tane üçgen oluştu. Bir tanesi AED üçgeni. Yani ilk çizgiyi söyledim, sonra boş açıyı söyledim, sonra noktayı. Bu boş açının da içini dolduralım. Bu hangi üçgenle birbirine benzerdir? ACB üçgeniyle, ACB üçgeniyle sıralamamı yine değiştirmedim. Çizgi, boş açı, boş açıyı doldurdum ve nokta sıralamasıyla söyledim. Şimdi DC'yi bulmaya geldi sıra. Burada bir benzerlik oranı olduğu için yani oran orantı kurmam gerekiyor. İlk olarak küçük üçgende çizginin karşısı 5'tir. Bölü dedim. Büyük üçgende çizginin karşısı 15'tir. Eşittir diyelim. Burada mesela noktanın karşısını değerlendirebiliriz. Noktanın karşısı küçük üçgende 4. Noktanın karşısı büyük üçgende 8 artı x'tir. 8 ile x'i toplamalıyız. Şimdi buradaki orana bakın arkadaşlar. 5 bölü 15 1 bölü 3 yaptı. Eşittir 4 bölü 8 artı x'e. Payın 3 katı paydada bulunduğu için diğer tarafta da aynı şeyi söyleyebiliriz. 4'ün 3 katı 12'dir. 12 eşittir 8 artı x olmalı. 8'i karşıya yollarsak x buradan 4 olarak geliyor. Yani DC 4 birimmiş. Soruda iki tane paralel kenar var ve bu paralel kenarlar birbiriyle benzermiş. FC 4 cm, DC 10 santimetreymiş. Bunları yerleştirdik. Soru AE uzunluğunu istiyor. Buradaki benzerlikten faydalanalım mı arkadaşlar? Şimdi şu büyük paralel kenara bakın. Şu uzunluklar da 10'ar santimetredir ama bu büyük paralel kenarın uzun kenar uzunluğunu bilmiyoruz. İşte benzerlik uygulamaya çalışacağım. Küçük paralel kenarda küçük dediğim işte şuradaki FC DE paralel kenarı. Kısa kenar 4 birim, uzun kenar 10 birim eşittir dedim.
Diğer paralel kenara gelin arkadaşlar. A, B, F, E paralel kenarından bahsediyorum. Kısa kenarı 10 birim, uzun kenarını bilmiyoruz. Soru işareti koydum. İçler dışlar çarpımı yapalım. 4 ile soru işaretini çarptığımızda 10 ile 10'un çarpımına eşit olacak. 10 kere 10 100'dür. Soru işareti çarpı 4 kaldı. 4'ü neyle çarparsak 100'e eşit olur? 25 ile çarparsak. Şimdi bu paralel kenarın uzun kenarını verdi. İşte bu da bizden istediği uzunluktu. Yani B şıkkı. Son sorumuza geldik. Yukarıda eşlik ve Pisagor'la ilgili bilgiler veriyor. Aşağıdaki görselde yelkenleri eş üçgenler şeklinde olan bir gemi modeli verilmiştir. Buradaki eş üçgenler kısmını yakaladık arkadaşlar. Bu modelde tabana dik olarak yerleştirilen yelken direğinin boyu geminin boyundan %20 fazlaymış. Geminin boyu zaten şurada verilmiş. Yelken direğinin boyu da A'dan başlıyor, şu tabana kadar gidiyor. Buraya kadar bir bildiklerimizle devam etmeye çalışalım. Bu üçgenler eşti ya. Şu yan yatırılmış üçgene bakın. Bunun bu kenarı 6 metre olmalı ki, çünkü yani şundan dolayı söylüyorum. Şu ABC üçgenine baktığımızda noktanın karşısı 6 ise aynı şekilde burada da noktanın karşısı 6 olmalı. 2 santimetre CE uzunluğuysa DC uzunluğuna 4 birim kaldı. 90'ın karşısı da 10 birimmiş. Pisagor'dan hatırladığımız bir üçgen vardı, özel üçgen. O da 6, 8, 10 üçgeniydi. Yani şu uzunlukta 8 birim olmalı. Aynı şekilde üçgenin bu uzunluğu da 8 birim olmalı ya. AD'ye de yine 4 birim kaldı ki 4 ile 4'ü toplayalım, sonuç 8 gelsin. Şimdi yelkenin direğinin boyunu hesaplayalım mı? 4 artı 4 artı 2 artı 2. Toplamda 12 metre uzunluğundaymış. Diyor ki bu geminin boyundan %20 fazladır. %20 fazlaysa yani geminin boyunun 120'de 100'ü 12 metreymiş arkadaşlar. Dolayısıyla ne olmalı? Geminin boyu da 10 metre olmalı ki 10 metrenin %20 fazlası sonuç olarak 12 metreyi versin. Çünkü 10 metrenin %20'sini nasıl hesaplarız? 10 ile 20 bölü 100'ü çarparız. Sıfırları götürdüğümüzde 2 kalıyor. İşte bu fazlalık olan 2'yi de onun üstüne eklediğimizde 12 %20 fazlası olarak gelmiş oluyor. Demek ki geminin boyu 10 metre.